Ya Resulallah.
Evet, Avrupa'nın göbeğinde yaşanan soykırıma giden süreçle başlayalım. Şimdi sizleri savaş yıllarına götürmek istiyoruz. Yakın tarihimizin en karanlık sayfalarından biri şüphesiz Bosna Savaşı. üç yıldan fazla süren savaş sırasında iki yüz binden fazla kişi hayatını kaybetti. iki milyon kadar insan yerini yurdunu terk etmek zorunda kaldı. Boşnaklara uygulanan soykırımda insan onuru ayaklar altına alınırken demokrasi ve insan haklarının beşiği olduğu iddia edilen Avrupa ise kayıtsız kalarak katliamı adeta yaşananlara davetiye çıkardı.
Yugoslavya'nın parçalanması sırasında Slovenya ve Hırvatistan'ın ardından Bosna Hersek'te Mart bin dokuz yüz doksan ikide Sırpların boykot ettiği referandumla bağımsızlık kararı aldı. Bosna Hersek'e bağımsızlığın kapısını açan referandum aynı zamanda üç yıl sürecek ve yüz binlerce kişinin hayatını kaybettiği kanlı bir savaşı da başlattı. Sırp güçler iki Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Saraybosna'ya giriş ve çıkışları engelledi ve şehri tamamen bloke ederek bin dört yüz altmış gün sürecek kuşatmayı başlattı. İnsanoğlunun ne kadar kötü olabileceğinin, ne kadar alçalabileceğinin en büyük kanıtlarından biri şüphesiz Bosna Savaşı. Üç yıldan uzun süren savaş süresince Sırplar uluslararası hiçbir uyarıya kulak asmadı. İnsanlık dışı uygulamalar savaşın her anına damgasını vurdu. Savaş sırasında Sırp kuvvetleri Bosna'nın dört bir yanında yüzlerce toplama kampı kurdu. Yüz binin üzerinde Boşnak bu kamplarda bireysel veya toplu cinayetlere kurban gitti.
Akıl almaz yöntemlerle acımasız işkencelere maruz kaldı. Kadın, erkek, genç, yaşlı, binlerce sivil Boşnak. Savaşın en büyük mağdurlarından biri de Boşnak kadınları oldu. On binlerce kadına savaş sırasında hem de sevdiklerinin gözleri önünde tecavüz edildi, binlercesi işkence gördü. Sırp kuvvetleri Boşnaklara milli ve manevi değerlerini unutturmayı da hedefledi. Savaş sırasında bine yakın cami ya yok edildi ya da ciddi hasar gördü. Hedef Avrupa'nın ortasında Müslüman bir toplumun kalmamasını sağlamaktı. Kelimelerin yaşananları anlatmakta yetersiz kaldığı Bosna Savaşı geride tarifi imkansız acılar bıraktı. Acılar belki zamanla hafifleyecek ama o kara günler Avrupa'nın deyim yerindeyse kuzuyu kurda teslim ettiği utanılası günler olarak hatırlanacak. O günlerde yaşananları en iyi özetleyenlerden biri Pulitzer ödüllü Amerikalı gazeteci David Roth.
Mogućnost da me vidite, ja sam general Mladić.
Uluslararası camia taraflı bir şekilde binlerce insanı silahsızlandırdı diyen Roth, sonra da onları en azgın düşmanlarına teslim etmiştir sözleriyle başta Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası toplumun vurdum duymazlığına dikkat çekiyor. O günlerin üzerinden yirmi yıldan fazla bir süre geçse de savaşı mağdur ettiği Bosna halkı hala savaşın akıllarında ve kalplerinde açtığı yaraları sarmaya çalışıyor. Süreci ne kadar uzun süreceği bilinmez ama Bosna Savaşı Avrupa'nın ortasında vahşetin yaşandığı sırada dünyanın adeta dilini yuttuğu kara bir leke olarak akıllarda kalmaya daha uzun yıllar devam edecek.
Moj dilbere, kud se šećeš, a i što i mene ne povedeš, a i što i mene ne povedeš. Povedi Me u čaršiju, aj pa me prodaj Bazarđanu, aj pa me prodaj Bazarđanu.